Turkuaz TV'ye hoş geldiniz. Bu hafta önceki haftalardaki konuğumuz Evrim Kuran yeniden stüdyomuzda kırmadı davetimizi, bizi kırmadı, davetimizi kabul etti. Yeniden geldi. Hoş geldiniz Evrim Kuran.
Merhabalar.
Kuşak araştırmacısı diyerek hızlıca bu sefer giriş yapalım. Çünkü geçen sefer çok konuşacağımız şey vardı. Vaktimiz bitti.
Evet.
Bir hatırlatma yapalım seyircilerimize müsaadenizle. Bir önceki programımızı YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz değerli izleyiciler veya Turkuaz TV'nin web sayfasından izleyebilirsiniz. Evrim Kuran'la yaptığımız bir önceki programımızı. Şimdi burada bu hafta sizinle bazı kavramlar üzerine konuşmak istiyorum ben.
Hı hı.
Ve sonra da vaktimiz kalırsa Z kuşağı üzerine konuşmak istiyorum.
Hı hı.
O kavramlardan ilki aslında sizin ortaya attığınız kavramlardan bir tanesi takım çalışması. OECD'nin belirlediği gelecek niteliklerinde en önemli şeylerden biri karmaşık problem çözme ve takım çalışması, karmaşık problem çözme yeteneği.
Evet. Evet.
Bu belirlediğimiz bir önceki programda belki konuştuğumuz kuşaklardan hangisi takım çalışmasında en başarılı?
Aha. Ah, en başarılı olması gereken son iki kuşağın çok başarılı olması gerekiyor. Çünkü en önemli gelecek yetkinliklerinden biri bu.
Hı hı.
Takım çalışması.
Hangisi onlar?
Dolayısıyla Y ve Z kuşaklarının, yani genç kuşakların 40 yaş altı nüfusun bu konuda istihdam edilebilirliklerini artırabilmek için takım çalışmasına çok yatkın olmaları gerekiyor.
Y ve Z kuşakları. Hı hı.
Enteresan bir şey yaşıyoruz bu anlamda. Batı bireyselliğiyle bilinen Batı toplumu takım çalışmasında daha iyi olmaya başladı son yıllarda ve fakat bizim toplumumuz Türkiye, kuşaklardan bağımsız olarak söylüyorum.
Hı. Kuşaklardan bağımsız mı söylüyorsunuz bunu?
Fakat Türkiye'de özellikle genç kuşakta gitgide takım çalışmasına olan eğilimleri yavaşlamaya, zayıflamaya başladı.
Hı.
Araştırmalarımız bunu gösteriyor.
Neden sizce böyle bir...
İşbirliğinde iyi değiller çünkü eğitim sistemi Türkiye'de çok rekabetçi.
Hı.
Dolayısıyla en yakın arkadaşını sınavda yenmesi, geçmesi ve aşması gerekiyor. Bu sebeple Türkiye'de gençlerimizin böyle bir sorunu var. Kolaborasyon, işbirliği konusunda maalesef çok iyi değiller dünyanın birçok gelişmiş ekonomisine kıyasla. Ama dün oğlumun veli toplantısındaydım. Çok hoşuma giden bir şeyle karşılaştım. Fen bilgisi, fen bilimleri öğretmeni dedi ki, Ali çok seviyor işte biyolojiyi, fen bilimlerini çok seviyor ama gerçek hayatta bunlardan daha çok takım çalışması ve işbirliği onun işine yarayacak. Onun için proje çalışmalarında daha başarılı, daha ilgili ve daha ekip çalışmasına yatkınlığı bizim için çok daha önemli dedi.
Hı. Hı.
İşte o zaman anladım ki Batı toplumu takım çalışmasını çok daha iyi özümsemiş durumda ama biz Doğu toplumları hala öyle o noktada değiliz.
Ali kaç yaşında oğlunuz?
Ali 13 yaşında, 13 bitti.
13 yaşında. İlerleyen dakikalarda belki ondan daha çok bahsederiz.
Evet. Evet.
Bilgiye ulaşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağında bu dönemlerde internet diye bir şey girdi hayatımıza ve artık bilgiye ulaşmak çok daha kolay.
Evet.
Eğitimin içindeki bilginin değeri nedir? Onda bir değişme var mı?
Evet. Ne şekilde kullandığımız, evet, ne şekilde kullandığımız ve gerçek hayata nasıl transfer ettiğimiz bence çok kıymetli şu anda.
Aslında tam bunu yani evet eğitim. Hı hı. Hı.
Yani işe yarar bilgiye erişebiliyor muyum ve onu gerçek hayata transfer edebiliyor muyum? Yani anlamlı bir sonuca evirebiliyor muyum onu? Bu benim ne işime yarayacak kuşağa geldi zaten. Yani özellikle Z kuşağı için bu çok önemli. Bu benim gerçek yaşantıda ne olarak, ne yaparken işime yarayacak bu bilgi.
Hı. Daha direkt olarak böyle sorun sormalarının böyle bir anlamı var diyorsunuz.
Evet. Ve ben bunun haklı bir soru olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Bu benim gerçek hayatta ne işime yarayacak sorusuna verecek cevabımız yoksa eğer iyi bir küratör değiliz. Bence artık öğretmen, lider, ebeveyn kavramlarının çok ötesinde iyi birer küratör, yani içerik iyileştirici olmak durumundayız biz.
Hı.
İçeriği iyileştirmek durumundayız. Yani artık öğretmen bilge bir kişilik değil, sürekli bilgi vermeye çalışan.
Hı.
Bir rehber. Ebeveyn de bir rehber. Rehberlik alanında çok daha kuvvetli olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Anladım. Şimdi bilgiye erişim diye konuşmuşken tabii aslında sosyal medyaya değinmeden geçmememiz lazım.
Evet.
Sosyal medyaya bakarak anlayabilir miyiz kuşakların durumunu?
Hayır, anlayamayız.
Anlayamayız.
Bu da bir ezber ve kolaycılık olur. Örneğin 72 yaşındaki babam iyi bir sosyal medya kullanıcısı. Bu bize ne anlatıyor? Veya işte 60'larının sonunda olan annem çok iyi bir Facebook kullanıcısı.
Hı.
Bu bize ne anlatıyor? Aslında hiç de bir şey anlatmıyor. Sosyoekonomik olarak bazı göstergeler olabilir. Hangi sosyal medya kanalında nasıl hareket ediyor ülkeler? Ama kuşaklar açısından bir gösterge değil. Örneğin benim Z kuşağı oğlum Instagram kullanmaktan hiç hoşlanmıyor. Facebook account'u yok. Pek çok dijital kanalı kullanmıyor.
Ne kullanıyor Ali mesela?
Dijitali başka başka. Mesela Reddit kullanıyor.
Hı.
Reddit'i kullanıyor. Çok farklı kanallar kullanıyor. Bizim belki şu anda bilmediğimiz bazı kanalları kullanıyor. Gamification çok önemli tabii onlar için. Oyun kanallarında iletişim kurmak onlar için çok önemli. Ama dijital medyada mahremiyetine çok önem veren bir kuşak bu. Dolayısıyla önceki kuşakların kullandığı kanalları çok da fazla kullanmıyorlar. Bu sebeple sosyal medya hareketleri kuşakları iyi anlatmıyor, anlatmayabilir.
Hı. Çok enteresan. Yani mahremiyete önem veriyor olmaları da şaşırttı beni.
Evet. Çünkü dijital çağın dijital yerlisi olan çocuklar ödenen bedelleri çok erken yaşta onlar gördüler.
Onun içine doğmakla ilgili bir şey.
Göçmen değiller yani, içine doğdular.
Evet. Peki bu dijital zorbalık hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz da onu konuşmak isterim sizinle.
Evet. Çok önem veriyorum. Dijital zorbalık konusu, aslında zorbalık her yerde var. Kanada'da yaşadığımız ülkede bununla ilgili eğitim sisteminin çok kıymetli, değerli çalışmaları var. Bullying'e karşı bir dolu hareket var. Ama digital bullying, dijital zorbalık bunun içerisinde çok özel, önemli bir noktada, bir yerde. Çünkü erişimin çok penetre olduğu, yani her seviyede insanın, her sosyoekonomik seviyede insanın çok rahat penetre olabileceği yerler dijital medya. Bu sebeple de tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Yani çocuklarımıza ekran süreleri koymak gerektiğini düşünüyorum.
Nasıl bir tedbir alınabilir? Hı.
Ve mutlaka bununla ilgili farkındalık konuşmaları yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Sert buluyor musunuz sosyal medyada insanların birbirine olan tavrını?
Son derece sert buluyorum.
Peki gelecekte yumuşayacak mı bu? Biraz daha böyle hani dijital okur yazarlık artınca biraz daha oturacak mı, düzelecek mi yoksa artarak devam mı edecek? Nasıl tahmin ediyorsunuz?
Bence dijital vatandaşlık kodlarını bir kere okullarda öğrencilere, evde çocuklarımıza mutlaka öğretmemiz gerekiyor. Ben şuna inanıyorum. Sosyal medyadaki dili zorba olan bir insanın zaten günlük hayatta da dili zorbadır. Tavrı ve tarzı zorbadır. Dikkatlice dinlersek zaten mobbing yapma eğilimi zaten yüksektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla genel olarak dil ve kültür ve günlük yaklaşımdaki tavır konusunda çocuklarımızı eğitirsek dijital vatandaşlıkları konusunda da eğitilmiş olacaklar. Ama sahici olmayan bu uyduruk klavye üzerinde kurulan, sadece klavye üzerinde gösterilen tepkileri zaten satın alacak bir kuşak değil Z kuşağı. O yüzden ben bunun iyileşeceğini düşünüyorum bu kuşakla beraber. Ama eski kuşaklarda bu zorbalık hala kendi içlerinde devam edebilir.
Devam ediyor. Peki bir de bir görüş var. Yine aslında sizden öğrendim. Tamamen sosyal medya hesaplarının kapatılmasına yönelik bir fikir ortaya atıldı. Bu son dönemde galiba. Kim attı bu fikri?
Evet, Jaron Lanier çok önemli bir Silikon Vadisi'nden çıkmış en önemli isimlerden biri.
Lanier attı. Microsoft'un kurucularından biri değil mi?
Evet, çok çok önemli biri. Aslında bir etnik müzik sevdalısı.
Hı. Kaç yaşında?
Jaron Lanier 45 yaşlarında, 45-50 yaşlarında var şu anda. Bizim kuşaktan ve yıllar önce You Are Not a Gadget, Sen Bir Alet Değilsin diye bir kitap yazmıştı. Ve o kitapta 10 yıl, 10 küsur yıl önce şöyle demişti. Biz Silikon Vadisi'nde, Kuzey Amerika'da bu push notifikasyonlarını, bu sosyal medya platformlarını yarattık, çıkardık ama bunun bedelini en çok bunların icat edilmediği, yani bunların çıkmadığı 3. Dünya ülkeleri, özellikle Orta Doğu ülkeleri, gelişmekte olan ülkeler ödeyecekler. Yani aslında Kuzey Amerika'ya, bize pek bir şey olmayacak. Zaten baktığınızda da şunu görüyorsunuz, bu platformları da en çok gelişmekte olan ülkeler kullanıyor. Gelişmiş ekonomiler, özellikle İskandinav ülkeleri, demokrasisi gelişmiş ülkeler bu platformları pek kullanmıyor. Ve Jaron Lanier gibi pek çok Silikon Vadisi'nin yetiştirdiği uzman şunu söylüyor. Diyor ki sosyal medya kanallarından çıkın. Dijital medyayı bu şekilde kullanmayın. En azından ara verin diyor. Ben dijital minimalizm diyorum buna. Cal Newport'un Digital Minimalism, Türkçe'ye de dijital minimalizm diye çevrildi kitabını bütün ebeveynlere, bizi dinleyen bütün ebeveynlere tavsiye ederim. Dijital minimalizmi ben de kendi hayatımda uygulamaya çalışıyorum. Hiç kullanmadığım sosyal medya kanalları var Türkiye'de ve dünyada çok popüler olmalarına rağmen.
Hı hı.
Kısıtladığım saatler koyuyorum kendime. Çocuğumun ekran sürelerini önemsiyorum.
Ali için söylüyorsunuz değil mi? Hı hı.
Kendim için de. Benim de aplikasyonlarımda bugün bu kadar saat kullandın diye ikazlar geliyor ve ondan sonra kullanmaya devam etmiyorum örneğin.
Kendiniz için.
Hiç kullanmadığım, tamamen çıktığım, hiç kullanmadığım platformlar da var. Bunun iyi olduğunu ve bana iyi geldiğini düşünüyorum.
Ya da işte evde yemek saatlerimizde telefonu masaya koymama, sadece sohbet etme gibi, oyun ve ekran sürelerini belli saatlerle kısıtlama gibi uygulamalar tabii ki biz de yapıyoruz.
Başka şeylere fırsat verme alanı yaratma, değil mi?
Evet, ben sıkılmasına fırsat vermeyi de çok önemsiyorum. Yani ben çocuklarımızın sıkılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü 21. yüzyılın en önemli yetkinliklerinden biri de yaratıcılık ve yaratıcılık ancak ve ancak sıkılırsak gelişir. Ama 21. yüzyıl ebeveyninde bir panik hali seziyorum ben. Aman sıkılmasın. Sıkıldın mı hemen iPad'i al, sıkıldın mı telefonu al, sıkıldın mı ben seni filanca kursa götüreyim gibi. Benim o sıkıcan iyidir kolay çıkmaz lafına çok inanıyorum.
Sıkı can iyidir çıkmaz lafı buraya mı geldi? <laughs> Evet, doğru.
Yani ben eskilere kulak verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü oradan en yaratıcı fikirler, oyunlar, bizim çocukluğumuzu düşünün.
Evet.
En yaratıcı sokak oyunlarını, oyun kuruculuğu biz ne zaman öğrendik? İyi bir takım oyuncusu oyun kurucudur aynı zamanda.
Evet.
Biz sıkıldığımız için sokakta kendimize oyunlar icat ederek öğrendik. Şimdi yeni jenerasyonun sıkılmasına pek izin vermiyoruz.
Verilmiyor değil mi? Evet.
Bence sıkılmasına izin vermeliyiz. Benim oğlum da sık sık sıkılıyor. Ve sıkılmayı da sevmiyor tipik bir Z kuşağı olarak. Ama sıkıldığı zaman ve onu zorlayıcı görevler verildiği zaman onun içinden oldukça yaratıcı çözümlerle çıkabiliyor. O yüzden ben problem çözmelerine ve sıkılmalarına izin vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Dijital medya sıkılmalarına pek izin vermiyor ne yazık ki. Bizim de izin vermiyor. Bizim yetişkinler olarak da sıkılmamıza izin vermiyor. O yüzden zaman zaman retreatler yapmamız ve dijital anlamda minimalizme doğru gitmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Bunun için de kağıttan kitap okumak, kağıtla ilişkimize devam etmek, bunlar çok önemli.
Onu da böyle okuyoruz o mesajı. Evet. Peki az önce kullandığınız bir kavram var. Biraz da ona değinmek istiyorum ben. Sahicilik. Sık sık da değiniyorsunuz aslında.
Evet.
Biraz anlatır mısınız, açıklar mısınız? Sahicilik nedir? Ne kastediyorsunuz kitaplarınızda sahicilik deyince?
Çok çok önem verdiğim ve nihayet yıllardır gelmesini beklediğim kuşak geldi. Sahiciliğe en çok önem veren kuşak. Çünkü her şeyin fake olanını, sahte olanını, profilin dijital medyada sahte olanını, replikaları, hep bunları göre göre artık sahteyi ayırt etmeyi çok iyi öğrenmiş, çok küçük yaşta öğrenmiş bir kuşak geldi ve yetişiyor şu anda. Sahicilik şu otantisite, yani yaşadığımız gibi konuşma, konuştuğumuz gibi davranma, sözde ve eylemde bütün olma, integral olma, bütünlük içerisinde olma. Sahicilik bu. Bence bu çağın en değerli unsurlarından biri.
Bunun için ama zaman gerekiyor galiba, değil mi? Yani iletişim kurarken bile bir süreye yayılması, gerçekliğe oturması, ayaklarının yere basması gerekiyor. Onun için de bir zamana ihtiyaç var.
Ve sabıra ihtiyaç var. Bu çağın elimizden aldığı önemli yetkinliklerden bir tanesi de bu.
Sabra ihtiyaç var. Evet. Galiba o bir dezavantaj. Yani çünkü öyle bir fırsat yok galiba bu içinde yaşadığımız.
Evet. Sabır ve iyi niyet gerekiyor diye düşünüyorum. Ben sabrın, iyi niyetin ve iyi insan olmanın, iyiliğin karşılığını tam da şimdilerde bulabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda çok iyimserim. Yani bu çağın bütün deliliğine rağmen ve çılgınlığına rağmen ve bütün hoyratlığına rağmen bütün bu hoyratlığın yaratıcı bir yıkım olduğunu düşünüyorum.
Bu yıkımın yaratıcı bir yıkım olduğunu düşünüyorum.
Çok iyi anladım.
Ve bunun içerisinden gerçekten özü, iyiliğin özünün, sahiciliğin özünün çıkacağını ve çıkmakta olduğunu da düşünüyorum şu anda.
Çok iyi anladım ama maalesef <laughs> süremiz bitti. Dilerseniz biz sohbet etmeye devam edelim. Seyircilerimize veda edelim. Önümüzdeki haftalarda da o sohbetimizin geri kalanını seyircilerimize paylaşalım.
Memnuniyetle, memnuniyetle tabii ki.
Uygun olur mu? Tekrar ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.